Bir gün Google'dan Minecraft'a girmiştim. Merak ettiğim için. Ama sonra çok kötü şeyler olmuştu. İzleyin ve görün. O Steve de ne diye bir şaşırmıştım. Ve yanına gittim. Ve oyunda klasik versiyon olduğu için C ile büyütemiyordum. Ve sonra da ağaç kırmaya çalıştım. Ama kreatifte gibiydim. O yüzden kıramadım. Sonra ilerledim. Suya düştüm. Ve sonra havaya bir şey olmuştu. Devam etmiştim. Ve bir Steve daha gelmişti. Çok şaşırıyordum. Ve etrafa bir bakayım dedim ve yine etraf sislendi. Ve bir tık daha sislendiğinde çok korkmuştum. Bu ne Allah'ım demiştim ve karşıma hacker çıktı.